Enpara mobil uygulama üzerinden sanal kart oluşturma işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Genel anlamıyla sanal kart oluşturmak çok kolay olmakla birlikte enpara sanal kart söz konusu olduğunda da bu iş daha da kolay bir halde halledilebilir. Enpara sanal kart oluşturmak için internet bankacılığı ya da mobil bankacılık uygulamalarından herhangi birine giriş yaptıktan sonra uygulamanın sol tarafındaki menünün en alt kısmında ayarlar yazan butona tıklayın. Açılacak olan ayarlar menüsünden kredi kartı butonuna tıklayarak devam edin. Buradan sanal kredi kartı butonuna tıklayarak sanal kredi kartınızı oluşturmuş olacaksınız. Ayarlar kısmından giriş yaptığınız sanal kredi kartı bölümünden sanal kart limitinizi istediğiniz şekilde arttırıp düşürebilirsiniz. Sizler de bu şekilde bu adımları takip ederek enpara mobil uygulama üzerinden sanal kart oluşturma işleminizi başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.